Şunu ifade edeyim. İki şeye düşmanlar bunlar. Yani saray hükümeti ve onun avanesi iki şeye düşman. Bir, gerçekten de cumhuriyete düşmanlar, cumhuriyetin kazanımlarına düşmanlar. İki, üretene ve alın terine düşmanlar. Bunların tek dostu var, tefeciler. Tefecilerin, tefecilerin bunların yanında özel bir yeri var. Özel bir yeri var. Değerli arkadaşlarım, sevgili yol arkadaşlarım. Biliyorsunuz dün akşam uyuşturucu salgını ile bir video yayınladım. Sokaklarımızı met, metamfetamin diyorlar buna adı. Ama halkın dilinde, vatandaşın dilinde met, metin işgali altında olduğunu söyledim. Ve bunu anlattım. Başka ülkelerden gelen mafya pisliklerinin şehirlerimizdeki savaşını anlattım. Kendi mafyamız yetmiyormuş gibi sonunda yabancı mafyayı da bunlar Türkiye'ye ithal ettiler. Nasıl ettiler? Öyle, bu da önemli bir soru. Kara paralarını davet ederek ettiler. Bunların kara paraları var ve bu kara paraları Türkiye'ye davet ettiler. Bunun için bir değil, birden fazla özel kanun çıkardılar. Bir daha ifade edeyim. AK Partili kardeşlerim de duysun. Bugün bir sürü laf eden vatandaşım da duysun. Bir değil, bu uyuşturucu paraları Türkiye'ye gelsin diye. Bir değil, birden fazla özel kanun çıkardılar. Özel kanun. Biz bunlara itiraz ettik ama bunlar çıkardılar. Uyuşturu, uyuşturucu parasını davet edersen, getirirsen e, uyuşturucu baronunu da davet ediyorsun demektir. Adamın parası burada. Başka yerde kalacak değil ya. O da geliyor Türkiye'ye. Ve nitekim öyle oldu. Davetiye çıkardılar resmen. Baronlar İstanbul'da fink atıyor değerli arkadaşlarım. İspatla demiş fotoroman. Var ya bizim bir fotoroman var. Demiş ki bunu ispatla. Hay hay ispatlayayım. Son birkaç ayda olan olayları hatırlayalım hep beraber. Hep beraber. Sırbistan'da kırmızı bültenle aranan ülkenin en kanlı suç örgütü lideri İstanbul'da öldürüldü. Vukotić en kanlı kişi İstanbul'da öldürüldü. Bunun İstanbul'da ne işi vardı? Çünkü İstanbul'da kendisinin yaşayabileceği bir mekan olarak görüyor. Kendisinin korunduğu bir mekan olarak görüyor. Sırtımı siyasilere dayadım, kimse bana bir şey yapmaz diyor. Azerbaycanlı mafya lideri Elnur Gerasimov Ataşehir'de öldürüldü.
İstanbul'un ortasında A V M'lerde Gürcü ve İranlar silahla çatıştılar. Bütün Türkiye seyretti. Gürcüler, İranlar oturdular, mafya savaşları başladı. Nerede? A V M'lerde başladı. Antalya'da bir başka mafya lideri Lotugoli öldürülmüştü. Afgan baronlar zaten İstanbul'da. Uyuşturucunun koçbaşılığını yapıyorlar bunlar. Orta Doğu'nun en büyük uyuşturucu baronunu ise hapishaneden çıkarıp bıraktılar. Birileri devreye girdi, siyasiler. En büyük uyuşturucu baronunu bir kararla dışarı bıraktılar. Daha dün İstanbul Sultan Gazi'de bir lokantada beş yabancı arasında çıkan silahlı çatışmada on altı yaşındaki garson evladımız hayatını kaybetti. Bana diyorlar ki ispat et. Ya bunları siz görmüyor musunuz? Devleti yönetemiyorlar. Devletin nasıl yönetildiğini bilmiyorlar. Sırtını mafyaya dayarsan zaten bunları göremezsin. Sırtını uyuşturucu baronlarına dayarsan zaten bunları göremezsin. Tarihsizliğinle bana dönüp diyorsun ki bunu ispatla. İşte ispatladım. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Onurun varsa, şerefin varsa istifa edersin ya. İstifa dediğimiz bir kural vardır. O değil sadece. Sarayın da bırakması lazım. Kaynağı belli olmayan kirli para. Zaten devletin kayıtlarında var değerli arkadaşlarım. Siz uyuşturucu baronlarına, kara paracılara getirin, kaynağını sormayacağım diye kanun çıkardınız. Nereden olursa olsun getirin. Uyuşturucu mu? Getirin. Para mı? Getirin. E diyorsa, e ben geleceksem, yargı teminatı verilmişse bana, e ben de geleyim diyor. O da geliyor. Türkiye şu anda Avrupa'nın en büyük kara para aklayan ülkelerinin başında geliyor. Bir daha ifade edeyim. Türkiye şu anda Avrupa'nın en büyük kara para aklayan ülkelerinden, ülkelerinin başında geliyor. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde böyle bir rezalet görmemişti. Pisliğe battık, devlet çürümeye başladı. Kirli paralar, kirli insanları şehrimize getirdi, şehirlerimize. Türkiye'nin bütün coğrafyasına bunlar yayıldılar. Hemen ifade edeyim, fotoroman için yeni fotoğraf fırsatları çıktı. Hiç kaçırmasın. Ama polislerimizi de sarayın pisliğini kapatmak için kullanmaya kalkmasın. O polisler benim canımdır. O polisler Görev yaptıkları sürece benim başımın üstünde yerleri vardır. Onların bütün sorunlarını biliyorum ve Allah nasip ederse Millet İttifakı olarak o polis kardeşlerimizin bütün sorunlarını çözeceğim. Onları intihara sürükleyen bir düzen inşa ettiler bunlar. Bu pislik düzen. Allah kahretsin bu düzeni. Bunu gayet net ve gayet açık söylüyorum. Türkiye eskiden uyuşturucunun transit bölgesiydi. Saray ise şimdi Türkiye'yi uyuşturucunun pazarı haline getirdi. Resmen bu saray iktidarı çocuklarımızı uyuşturucu baronlarına peşkeş çekiyor. Bir daha ifade edeyim. Bu saray iktidarı resmen evlatlarımızı, çocuklarımızı uyuşturucu baronlarına peşkeş çektiriyor. Ne uğruna? Üç günlük iktidarda kalma uğruna. Üç günlük. Uyuşturucu parasıyla cari açığı finanse edebilmek için. Bakın size bir rakam paylaşayım. Emniyet Genel Müdürlüğü bir rapor yayınladı. Rapor şu arkadaşlar, raporun kapağı şu arkadaşlar. Türkiye'de uyuşturucu raporu. Ülkemizi kuşatan bu met dediğimiz metamfetamin kullanımı son iki yılda beş buçuk kat arttı diyor. Bu rapor diyor. Beş buçuk kat arttı diyor. Met olayındaki şüpheli sayısı ise bir yılda yüzde altmış bir buçuk arttı diyor. Bu rapor Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı raporu. Bu konuyu mecliste gündeme getirdiğinizde bu raporu da mutlaka alın. Daha başka raporlar da var. Boy boy suçlularla poz veren birisi var biliyorsunuz. Sen o poz vermeyi bırak. Emniyetin yayınladığı bu raporu oku, raporu. Bu raporda ne var ne yok onu oku önce. Uyuşturucu kullanımı acı bir ifade on yaşına kadar düştü değerli arkadaşlarım. Ve gerçekten de on çocuk, on yaşındaki bir çocuğun uyuşturucu kullanması ne demektir? Sadece şu söylenir ya. Allah belanızı versin denir. Başka ne söylenir? Allah belanızı versin. Her şeyi fiyatladılar. Her şeyi. Bir ülke kendi evlatlarını, bir yönetim, bir saray iktidarı kendi evlatlarına bunu nasıl yapar Allah aşkına? Ben bunu gündeme getiriyorum. Koro halinde saldırıyorlar. Koro halinde. Sanıyorlar ki Kılıçdaroğlu geri adım atacak. Ya sizin feriştahınız gelse bu evlatların hakkını hukukunu korumak benim boynumun borcudur ya.
Çocuklarımızın sağlığını bile sattılar. Ya ben babayım, ben dedeyim. Ben evladın, ben torunun ne olduğunu bilirim değerli arkadaşlar. Hangi anne baba evladının, torununun uyuşturucu müptelasının olmasını ister? Bir annenin avazı, bir annenin ağlaması, bir babanın feryadı, bunları görmüyorlar, duymuyorlar. Evde evladını zincire vuran babalar mı dersiniz? Evladını, kızını, oğlunu zincire vuran anneler mi dersiniz? Gerçekten de anlamakta zorlanıyorum. İnsan olarak. Devleti yönetiyorlar. Bütün bunları bildikleri halde, bütün bunları bildikleri halde üç beş kuruş için uyuşturucu baronlarını ve paralarını Türkiye'ye davet ediyorlar. Bu illet Türkiye'de bazıları buz deniyor, met deniyor, Metin amca diye satılıyor. Laboratuvarlarda çok ucuz maliyetlerle üretiliyor. Ölümcül bir illet. Psikoz, paranoya, halüsinasyonlara neden oluyor. İç organları içten çürütüyor. Bir genç annesini katletti biliyorsunuz Bağcılar'da. Ülke şok oldu, ülke. Saray ne yaptı? Saray ne yaptı? Ülke şok oldu. Saray ne yaptı? Emin olun o genç, o yaşadığı halüsinasyon ne, halüsinasyonla ne yaptığının farkında bile değil. Uyuşturucu müptelasının ne yapacağını kimse garanti edemez. Böyle bilinen çok acı gerçekler var. Annelerden dinledim. Annelerden dinledim. Önlem almaları falan bunların mümkün değil zaten. Ailelerimiz büyük bir tehdit altında değerli arkadaşlarım. Annelerin feryatları arşı, arşı açtı. İşsizliğe, umutsuzluğa, karanlığa sürüklenen dalyan gibi gençlerimizin sesini kimse duymuyor. Ama bütün anne ve babalara söylerim, söylemek isterim. Ben duyuyorum o seslerin tamamını. Ve biz duyuyoruz o seslerin tamamını. Duyduğumuz içindir ki bugün bunu Türkiye'nin gündemine getirdik. Peki çare ne? Çare temiz parayı yepyeni yatırımlarla acilen ülkemize getirmektir. Uyuşturucu baronlarının paraları değil, kara paralar değil, kirli paralar değil, haram paralar değil, günahkar paralar değil, tertemiz paraları kendi ülkemize getirmektir. Asıl bunu yapmamız lazım. Ve biz krizi temiz paralarla çözeceğiz. Yeter mi? Hayır. Önce ivedilikle Kara para akışını ivedilikle sonuçlandırmak lazım, durdurmak lazım. İstanbul'a yerleşmiş mafyanın da baronların da başını ezmek lazım. Önce ithal baronlardan, mafyadan başlayacağız. Sonra bizimkilerle de hesaplaşacağız. Onları da sonlandıracağız. Uyuşturucu baronlarını kökünü temizleyeceğiz. Bu pis işlerle ve o baronlarla boy boy poz verenleri de hapislerde çürüteceğiz. Ağır cezalar getireceğiz. Bakın bu, bütün anneler size söylüyorum. Bakın bu Bay Kemal'in sözüdür. Bunların tamamını yapacağım. Bay Kemal'in sözüdür. Hapiste belki albüme bakar da o eski günleri yad eder. Öyle kurumlara emir vererek de kendini kurtaramaz bu kişi. Ailelerimizi, çocuklarımızı korumak benim boynumun borcudur. Kararlıyız. Tepeden tırnağa uyuşturucu belasını ülkemizden söküp atacağız. Sadece hırsızlardan, yolsuzlardan ve zorbalardan değil, aynı zamanda mafyadan, çetelerden ve kara para uyuşturucu baronlarından da bu milleti kurtaracağız. Hiç kimse unutmasın. Cumhuriyet Halk Partisi bir mücadele partisidir. Bir daha ifade edeyim. Cumhuriyet Halk Partisi bir mücadele partisidir. Bu çağrım. Teşekkür ederim arkadaşlar.